kalacağız Yeter ki inanalım, vazgeçmeyelim. Elif hiç vazgeçmedi. Biz de vazgeçmeyeceğiz. Bakma öyle. Sana yalan söylemeyeceğim. Tüm yaşadıklarımızı düşününce... ...sanki her gün başka bir olayla sınanacağız. Üzerimizdeki kara bulutlar hiç geçmeyecek gibi geliyor insana. Ama sonra yeniden umutlanıyorum. Çünkü sen varsın. Yanımdasın. Ben gücümü de umudumu da senden alıyorum Reyhan. Onu mutlu etmek için ne gerekiyorsa yapacaksın. Bir an bile yılmayacaksın Miran diyorum. Benim öyle büyük hayallerim yok ki. Küçük mutluluklar istiyorum ben. Ben de küçük görünen büyük mutluluklar istiyorum. Mesela herkes gibi biz de sabah kahvaltımızı beraber edelim. El ele tutuşup dışarı çıkalım. Akşam yemeğinde ne yiyeceğimizi konuşalım. Beraber tatile alışverişe gidelim. Evlendiğimiz bile anlayamadık Reyhan. Arada arkası kesilmeyen olaylardan... ...böyle sıradan bir sohbet bile edemedik seninle. Nasıl yani sıradan? Ne bileyim. Mesela ben senin hangi meyveyi sevdiğini bile bilmiyorum. Mesela... Alıç. Ne alıcı? En sevdiğim meyve işte. <laughs> Alıç. Ben küçükken böyle bizim bahçede yoktu. Ama okulun kapısında satıyorlardı. Biz de alıp boynumuza asar böyle ye ye eve giderdik. <laughs> Sağ ol. Böyle beraber kahve içelim istiyorum sende. Sıradan normal bir hayat. Gelecek Reyhan, Gelecek. Hasret kaldığımız her şey bizim olacak. Doğru insan her şeyi değiştirir. Zamanı bile. Biz de zamanı değiştireceğiz sende. Geçmişimizi bileceğimizi de değiştireceğiz. Yeter ki senin elin, hep üzerinde, kalbinde, yolumuzda kalsın. Hadi ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun? Güzel günleri getirmeye. Ya Miran nereye gerçekten? Ofiste işlerim var, halledip geleceğim. Bak ben üzülmeyeyim, korkmayayım diye söylememezlik etmiyorsun değil mi? gidip geleceğim. Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.